Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz canlarım. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım fincanınızda ne var? Bir aralar çok video çekemedim arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakalım fincanınızda neler var. Böyle göstereyim canlarım. Fincanı içi arkadaşlar. Şurada at arabası görüyorum arkadaşlar. Bir olumlu bir şeyler olacak hayatınızda. Böyle geçmişe bir sünger çekeceksiniz arkadaşlar. Ayrılmak çok uzun zamandan bu yana bekleyiş içindesiniz ama ayrıldıysanız da arkadaşlar artık hayatınıza daha güzel bir kısmet alacağınız görülüyor burada. Bakın şurada gözüküyor. Ama burada giden bir insan var. Bakın sakallı olarak çıkmış. Saçlar da böyle kabarık. Bunun hayatında bakın önünde bir kadınla belki bir çocuğu var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bir kapı açılmış bunları önüne. Ama şurada da siz duruyorsunuz arkadaşlar. Yani gece gündüz hayalinden çıkaramıyor olabilir. Yani geçmişine sünger çekemeyen bir insan olabilir. Sürekli sizi düşünür vaziyette olabilir arkadaşlar. Yani gitti de mutlu oldu diyorsanız hiç de mutlu olan bir insan görmüyorum ben burada. Bakın şurada kilit var arkadaşlar. Bu kilit açılacak. Şurada okuyorsunuz. Bakın oturarak dua ediyorsunuz. Tiz çökmüşsünüz arkadaşlar. Dua ederek, yalvararak sorduğunuz böyle soru, duanız kabul olacak diyor. Kısa bir zaman sonra bakın bu istediğiniz insanla bir araya geleceksiniz ama içiniz bayağı kabarık, karnınız şişmiş arkadaşlar. Bir patlama, yani karşıdaki insanın adında soyadında büyük A harf var. Arkadaşlar müzikli bir yerde buluşacaksınız. Burada müzik rotaları var. Bakın iki kişi yan yana gelerek bir çözüm yolu bulacağınızı, konuşacağınızı görüyorum. Karşıda size fesatlık besleyen 4 kişi var. Bunlar bakın aynı iş ortamı gibi çıkmış arkadaşlar. Yani yüzünüze ayrı, arkanızdan ayrı konuşan insanlar var. Şurada da bakın kendiniz dimdik ayaktasınız arkadaşlar. Yani bir kariyerinizde bir şeyler yani önlem alacaksınız. Yani kariyerinizde biraz daha yükselmek. Belki bir okula gitmek arkadaşlar. Böyle bir destek almak. Böyle bir durumunuz var. Bu aralar kendinizi işinize bağlayacak gibi duruyorsunuz arkadaşlar. Bu ince uzun yolunuz var. Yolculuk yapacaksınız. Arkadaşlar bakın burada otobüs yolculuğuna da benziyor. Arkadaşlar ince bir yolculuk yapacaksınız ama sizin için çok da böyle kafa dinleyici olarak da geçiyor arkadaşlar. Sanki buraları siz geçmişte kaldığınız bir yer olabilir, büyüdüğünüz bir ülke olabilir, bir köy olabilir. Böyle bir durum var.
Arkadaşlar sürekli yatan bir kadın var şurada. Ona çok da üzülüyorsunuz. Bu kadın hassas olarak çıkmış. Bu aralar şöyle bir çok böyle sıkıntılar yaşıyor olabilir. Bakın yatıyor oturuyor. Sanki ayaklarını yukarı kaldırıyorsunuz. Tansiyonla ilgili bir sıkıntılar olabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Önemli olan sağlık. Arkadaşlar şurada dimdik ayaktasınız. Karşınızda oturuyor balık etli bir erkek görüyorum. Bakın bunu oturguzuyorsunuz. Bir şeyler anlatıyorsunuz. Parmağınızı da bakın. Parmağınızda şöyle sen şunu yapmadın, bunu yapmadın. Yine geçmişte yaşadığı olaylar bir bir yine önünüze geçecek. Bu aralar biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. İkiniz aranıza giren başka bir insan var. Bakın kıyıdan köşeden size bakıyor. Yani sizi bu şeye sokan bir insan var. Bakın arkada kıyıdan köşeden bakıyor. Yine siz bir araya geliyorsunuz arkadaşlar. Yani ne olursa olsun diyorsunuz. Şurada papatya çiçeğiniz var arkadaşlar. Papatya çiçeği koklayan bakın bir kafa görüyorum. Saçları omuzlarından bakın bu kız arkadaşlar. Sanki size bir çiçek gelecek arkadaşlar. Kendini bir affettirmek konusunda bir tane çiçek bu. Yani içindeki duygularını açmak. Beyaz, bembeyaz bir çiçek görüyorum arkadaşlar. Bakın. Çok da mutlu olacaksınız. Yani bir size karşı bir içindeki sevgisini anlatabilir arkadaşlar. Siz de böyle gayet mutlu olacaksınız. Arkadaşlar çok istediniz, yani olumlu olumsuz dediniz. Yani bir ülke dışı da olabilir. Burası bakın bayraklı bir ülke dışı da olabilir arkadaşlar. Oraya gitmeye düşündünüz ama ertelenmiş olmuş bir durumlar var. Şu aralar biraz sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bakın evrak işlemleri olabilir. Gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Aynı bir ortam burası arkadaşlar. Burada da aynı ortamı gidip geliyorsunuz. Aynı ortam görüyorum. Biraz sıkıntılar yaşıyorsunuz ama arkadaşlar Ağustos'un sonu gibi sanki böyle 7, 8. 9. ay gibi böyle bir çıkış olabilir. Bakın burada rahatlıkla bir yere geçiş gelişiniz var. Arkadaşlar böyle bir şey var. Şurada da bakın flüt var arkadaşlar. Flüt duruyor. Biliyor musunuz? Şurada da bakın bavul var arkadaşlar. İki tane bavul çıkmış. Yani davul zurna bir düğün olabilir arkadaşlar. Bir taşıma olayınız olabilir. İstediğiniz belki bir ülke dışıya gitmek istiyorsunuz. Buradaki oraya da gidişiniz var. İçiniz tertemiz arkadaşlar. Ama ki bakın içinizde kalbiniz o kadar tertemiz. Kalbiniz bakın bu kalp arkadaşlar. İçiniz bakın kalbiniz bir tarafı tertemiz, bir tarafı karanlık içinde kalmış. Böyle olmasına da sebep olan sizsiniz arkadaşlar. Herkesi kendiniz gibi gördünüz, güvendiniz, ettiniz. Bakın karşıda bir insan var. Bu kadın arkadaşlar. Burada kaç tane kardeşsiniz? Bakın kaç tane yüz var arkadaşlar. Bir anneden belki birçok kardeşsiniz. Hepiniz de her türlü olabilirsiniz. Burada da bir anne dediğiniz biri bakın oturuyor, kafasını başında biri var. Sanki geçmişte belki çocuklardan birini kaybetmiş bir anne olabilir. Bu oturarak düşünüyor arkadaşlar. Yani diyebilir 10 tane olsa her birine yeri ayrı ayrı arkadaşlar. Böyle düşünen bir kadın var. Bu aralar böyle annenize böyle yalnızsa çok destekte bulunmanız daha iyi olacak arkadaşlar.
Böyle diş hekimi, sanki burada diş eti sorunları yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bakın ağzını kapatan bir insan görüyorum şurada. İki eliyle böyle yüzünü de böyle toz örtüyor. Sanki bir diş eti sorunları var arkadaşlar. Bir diş hekimine gidebilirsiniz. Mecbur yaptırmam lazım diyorsunuz. Bakın karşıda biri var arkadaşlar. Birini kendinize bağlamaya çalışıyorsunuz. Karşı taraf böyle iyi davranıyorsunuz, ediyorsunuz. Belki size böyle bir davranan bir insan var karşınızda ama bunu alıp almamakla çok da böyle kararsızsınız. Çünkü kalbiniz geçmişe doğru, geçmişte bağlı kaldı gözüküyor arkadaşlar. Bu insan da böyle sizi kalbinizi kazanmak için elinden geleni yapacağı gözüküyor. Sarışın bir uzun boylu biri arkadaşlar. Sizden boy olarak biraz uzun olarak çıkmış ama sizin kalbinizde olan insan belki sanki burada duruyor esmer. Bu da uzun boylarda bir esmer biri var arkadaşlar. Bunu düşünüyor olabilirsiniz. Devlet dairesine gidiş gelişiniz var arkadaşlar. Bir evrak işi, yani pasaport, vize, böyle bir işlem işi olabilir. Belki bir evlilik sonuç almak için, belki evlenmek için arkadaşlar böyle bir evrak işlemlerle uğraşabilirsiniz bu aralar. Şurada da böyle küçücük bebek var arkadaşlar. Bir bebek haberiniz var. Çok güzel olacak. Bütün günü gözyaşı döken bir kadın görüyorum burada. Sürekli gözyaşı döküyor arkadaşlar. Gözyaşını yani başka bir şey de yapamıyor sanki. Gözyaşından başka bir şey de yapamıyor. Dua ediyor. Gözyaşı döküyor arkadaşlar. Yani elinden gelse yapacak da sanki böyle kendi kendine zor böyle geçinen biri var arkadaşlar. Bunu yakında farkına varacaksınız. Sanki anneniz olabilir, akrabanız olabilir. Çünkü siz iş amacı başka yerde yaşadığınız görülüyor. Siz burada yaşıyorsunuz. Bu kadın burada arkadaşlar. Baya bir mesafe var. Belki siz para veriyorsunuz. Belki paralar da hep harcamıyor. Böyle bir durum var. Şurada atınız var bakın. Atın üzerinde oturuyorsunuz arkadaşlar. Bakın atın üzerindesiniz. Yani artık muradınız olacak arkadaşlar. İstediğiniz gibi bir şeyler değiştireceksiniz. Belki kariyer değiştireceksiniz arkadaşlar. Belki tamamen kendinizi değiştireceksiniz. Yani herkesten bir şeyler ararken ben kendimi düzeltmem lazımmış önce diyebilirsiniz. Kendinize değer vermiyorsanız çok da değer vereceksiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. O zaman da karşıdaki insanlardan da o kadar değer göreceksiniz ki böyle bir durum var. Şurada bir insan var. Bakın gözyaşı döküyor. Saçı üstten hafif tökülmüş arkadaşlar. Bu erkek. Bakın elinde de bir sanki fotoğraf çerçevesi var arkadaşlar. Bakın ortada fotoğraf yok. Sanki bu insan size geçmişinizden biri arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bakın geçmişinizden biri, siz artık geleceğe bakıyordursunuz. Bakın şurada siz varsınız. Karşınızda bu başka biri var. Yeni birini hayatınıza dahil ettiniz arkadaşlar. Sanki bu insanın haberi oldu. Bakın gözyaşı döküyor. İçi kan ağlıyor. Elinde de çerçeve çıkmış. Fotoğraf çerçevesi arkadaşlar, içi boş. Bakın burada da sonsuzluğunuz var arkadaşlar. Bu insan yeni sizin hayatınıza girecek. Oğlunuza, kızınıza, belki çoluğu çocuğunuza iyi davranarak yeni sizinle Bir araya gelme niyeti var. Şurada akkunuz var arkadaşlar. Akku çıkmış. Bakın şurada duruyor. Kanatlarını da açmamış. Arkadaşlar bekliyorsunuz. Siz kapıyı açacaksınız. Kapıdan girecek bir insan var. Yani yalnızsanız tamamen yalnız kalacağınızı zannetmeyin canlarım. Hayatınıza girecek başka bir insan var ama ki siz bunu kendinize şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle korkularınız var, endişeleriniz var. Geçmişten geldiği gibi aynı şeyler yaşarsam diyorsunuz. Şurada bakın arkadaşlar, bembeyaz bir kuzu görüyorum arkadaşlar. Kuzu bakın. Belki bir yerlere gideceksiniz. Gittiğiniz yerde biriyle tanışabilirsiniz. Arkadaşlar kuzu her zaman bolluk, berekettir. Şurada iki tane tavşan var. Birbirine sarılmış bembeyaz tavşanlar var arkadaşlar. Aşk hayatınızda bu aralar böyle hareketlenmeler var arkadaşlar. İmrenerek bakan insanlar var. Siz ne haliniz varsa olduğunuz gibisiniz arkadaşlar. Yani hiç süs yapmıyorsunuz, etmiyorsunuz. O doğallığınız da sizi seven insan var. Karşı taraf olarak çıkmış. Ama dikkat etmeniz lazım. Burada burnu uzun bir kadın görüyorum. Bakın çenesi de biraz uzun. Bu gözü hep hemen hemen sizin üzerinizde arkadaşlar. Bakın mutluluğunuzu da saklayamıyorsunuz. Bakın aynı gemi içinde iki insansınız. Biri siz, biri karşınızdaki insan olabilir. Bakın şurada da sürekli gözü sizi izliyor arkadaşlar. Belki bu akrabalarından olabilir. Annesi olabilir, babası, ablası olabilir arkadaşlar. Bakın çerçeve burada çıkmış arkadaşlar. Burnu, çenesi uzun birini görüyorum ben. Dikkatli olun. Bol bol Falak Nas suraları okun arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kahve falı bütün kolektif niyetine içtim arkadaşlar. Biraz tansiyon düşüklüğü yaşıyorum. Ondan sürekli video atamıyorum arkadaşlar. Bundan sonra inşallah bol bol video atacağım canlarım. Böyle bir durum var arkadaşlar. Bakın işe koymuş biri var. Yani birini işe koydunuz. Belki sizi biri işe koydu arkadaşlar. Ortada bakın size gelen parça parça 3 parçadan birini alıyor olabilirsiniz. Maaşınız da çok düşük olabilir. Bu konuda yakında böyle bir belirgin bir haber alacaksınız. Diyersiniz ki ya bana bu kadar verip de şu kadar elinde mi tutuyorlardı? Yani böyle biraz sıkıntılı şeyiniz var. Sanki bunlar kan bağı olan biri de olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Çok özlenmiş bir insana sarılacaksınız arkadaşlar. Bakın sizin arkanızdan gelerek sarılıyor bu insan. Bakın saçınızı arkaya toplamışsınız. Şu tarafa doğru bakıyorsunuz. Artık biraz sırt çevireceksiniz ama bu insan arkadan gelerek sizi sarılarak yani kendini affettirecek diye çıkmış arkadaşlar. Uzun böyle sahil gibi yolculuk var. Bakın ağaçlı alan sanki yürüme yeri de yürüme yeri arkadaşlar. Bir sürü insanlar yürüyor bakın buradan bakınca. Bir sürü yürüyen insanlar var. Şurada S harfi var, T var arkadaşlar. Burada L, F harfleri görüyorum. 7 rakam var, 4 rakam var arkadaşlar. Dörtlü yetili vaxtlarda bir buluşma, bir görüşme olacak arkadaşlar. Haftaya bir görüşmenizi ayarlıyorsunuz. Hafta sonuna doğru karşınıza böyle tikilecek bir insan var. Biraz şaşırabilirsiniz. Hiç beklemiyordunuz. Beklemediğiniz birini arkanızdan nasıl koşacağını bakın şuradan şuraya koşuyor arkadaşlar.
Yani kalbinizi kazanmak için elinden gelen yapacağı bir insan var. Çok pişman da olarak çıkmış. Yani paralara boş yere harcamış da olarak çıkmış arkadaşlar. Şurada yatan bir boğa var. Boğa burcunda biri olabilir. Bunun kafasına çıkmış durmuş bir kadın görüyorum. Bir boğaysanız boğa burcunda bakın biri varsa hayatınızda erkek olur, kadın olur. Bakın siz uyan kısmını alın arkadaşlar. Özel açılım değil, kolektif açılım. Tabii ki özel açılımda daha detaylı şeyler alırsınız arkadaşlar. Şimdi kolektif açılımı görüyor musunuz? Yani istekleriniz gerçekleşiyor. Bu ay yükselmektir. Yani istediğiniz yere gitmektir arkadaşlar. İstediğiniz gibi her şey yoluna koymaktır. Şurada da iki tane güvercin var arkadaşlar. Barış güvercinleriniz geliyor. Sanki şurada bir erkek var. Elinde el arabası var arkadaşlar. Çocuk arabası da olabilir. Böyle park halinde böyle ağız ağız ağza konuşmanız var arkadaşlar. Park yeri gibi. Burada bir konuşmanız var. Bu konuşmadan sonra sanki bir tanışma olaylar da olabilir. Sanki birinden arkadaş olduğunuz, onun arkadaşı size bir arkadaşlık, yani belki arkadaş olacaksınız. Böyle bir durum var arkadaşlar. Bu şimdi hayatınızda olan insanlarda ilerlemeler, bakın evliliğe doğru gitme yollar var arkadaşlar. Yani birinden arkadaşsınız. Yani olumlu olumsuz düşünüyorsanız bundan geleceğiniz, yani sonsuza kadar belki mutlu olacağınız da var arkadaşlar. Kararınızı iyi verin, iyi düşünün diyorum canlarım. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.